Giriş olacak biliyorsun değil mi?
Olur.
Hoş geldin Semracığım.
Hoş bulduk.
O kadar rahat oturuyoruz ki. <laughs> Böyle.
Bir yandan seninle göz teması kurmaya çalışıp bir yandan da kameraya odaklanmak zor oluyor.
Evet, sen rahat. Sen benim konuğumsun.
Güzel bir setup kuramamışsın.
Ben tam sen benim konuğumsun, istediğin gibi istediğin yere bak derken güzel setup kuramamışsın eleştirisine. Haklısın. Öncelikle haklı olduğunu belirterek başlamak istiyorum. Ee, önceki videomuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Semra'nın ilk İngiltere macerası, ilk altı ayı.
yetmiş milyon <laughs> kim önceki videoya.
yetmiş milyon insana ulaştı diyebiliriz çünkü kanalda en çok izlenen videom.
Evet.
Sayemde.
Ha, soru sor, boş ver.
Bitmiyor. otuz yaşına geldi hala sınava giriyor ya. Görün işte, İngiltere'ye giderseniz bir sene bitmeyecek sınavlarınız yani.
Kolay değil. Türkiye'de de tez var.
TUS'tan sonra yine mi sınav var?
Şey, uzmanlığı bitirmek için tez yazıyorlar işte. Yazmıyor mu? Yazıyorlar.
Yorumlarda buluşalım <laughs> lütfen. Aşağıya belirtin TUS'tan sonra. Oğlum yeter lan, niye sınav çüş yani.
E, bilmiyorum. Hayat bir okul.
En son ehliyet alırken sınava girdim. Ha yok, şey dalgıçlık sınavına da girdim ben bir yıldız. Ha bu videodan önce onu yayınlamış olurum diye düşünüyorum. Lütfen izleyin. Diğer videolarımı da izleyin.
Yani bu video, bu video yayınlandığında muhtemelen ben uzman olmuşum <laughs> o zaman.
<laughs> Doğru. İki sene Londra'da pratisyen hekimlik yaptım.
Evet.
Bir hastane. Daha sonra uzmanlığa geçiş yaptım. Sınava girdin, geçtin, uzmanlık eğitimine başladın. Uzmanlık eğitiminin ikinci senesindesin.
Evet.
Bu bir özet.
Evet.
İngiltere'deki de üçüncü sezonun <laughs> üçüncü yılın oluyor.
Evet.
Peki en baştan başlayalım. Uzmanlık sınavı nasıl bir sınav? Kaç aşamadan oluşuyor? Neler atlatıp? <laughs>
<laughs> Ne badireler <laughs> geçerek.
Hangi badireleri atlatıp eğitime başlıyorsun?
Evet. Şimdi İngiltere'de uzmanlıklar için değişik değişik sistemler var. İşte sınav sistemi var, portfolyo sistemi var, interview sistemi var. Hangi uzmanlığa gireceğinize göre değişiyor sistem. Ben şu anda G P training'deyim. Aile hekimliği uzmanlığı yapıyorum şu anda. Onun eğitimini alıyorum. Her uzmanlığın kendine has bir giriş yöntemi var. Ben G P uzmanlığı yapıyorum. Yani aile hekimi uzmanlığı yapıyorum şu anda. Aile hekimi uzmanlığı M S R A diye bir sınavla alıyor. Aile hekimi uzmanlığı, kadın doğum uzmanlığı, yanılmıyorsam birkaç branş daha var böyle. M S R A sınavıyla alıyor. Bu sınavda yani normal bildiğimiz hani TUS gibi diyebileceğimiz bir sınav. Çoktan seçmeli sorular var. Puanına göre bir tercih listesi yapıyorsun tabii daha önce. Sonra puanına göre ve yaptığın tercih listesine göre bir yerleştirme oluyor açılan kontenjanlarla da alakalı olarak. O şekilde uzmanlığa giriliyor. Bu G P uzmanlığı için tabii söylüyorum. Yılda iki kere yapılıyor bu sınav. Yani iki dönem var. Bir Şubat başlangıçlı oluyor, bir de Ağustos başlangıçlı oluyor işler genelde. Yani genelde hep böyle oluyor. Ağustos'ta başlayan daha ana bir dönem ve daha çok kontenjan açılıyor. Şubat dönemi daha ara bir dönem. O yüzden daha az kontenjan açılıyor.
Sen ana dönemde girdin.
Ben ana dönemde girdim. O yüzden evet, hı hı, şanslıyım o yüzden biraz daha.
Ağustos döneminde.
E, bu tabii aile hekimliği ve saydığım birkaç branş için geçerli. Mesela dahiliye branşı için portfolyo, yani daha doğrusu puan sistemi var. İnternet sitelerinde belli kriterler var. O kriterlere göre puanlama sistemi oluyor. Belli bir barajın üzerinde, yani belli bir puan üzerinde alanlar da özellikle... Tamam, bir daha başlıyorum.
Diğer videolarımı da izleyin rica edeceğim.
Buraları keseceksin zaten, ne konuşturuyorsun?
Hayır, kesmeyeceğim. Çok güzel. Benim videolarım daha güzel. <laughs>
Dahiliyede puanlama sistemi var. Belli bir puanın üzerinde alanlar interview'a hak kazanıyor. Sonra interview'e giriyorsun. O interview'e girenlerden de bir kısmını yine kontenjanlara yerleştiriyorlar yani. Başka branşlar var. Şey diye A C C S diye bir şey var. Burada akut branşların oldu. Yani anesteziye geçiş yapılabiliyor galiba. Yoğun bakım branşına galiba kayılabiliyor birkaç sene sonra. Yani gibi gibi başka başka branşlar var. Ve hepsinin giriş yöntemi farklı. Bazıları sınavla alıyor dediğim gibi. Bazıları interview'de alıyor. Bazıları portfolyo istiyor.
Sen aile hekimliğine gireceğim diye düşünerek mi bu yol haritasını çizdin? Bu sınavlara, interview'lara falan girdin?
Hı hı. Hı, tabii G P için sadece sınav yeterli oluyor. Ben zaten o yüzden sadece sınava girdim. Yani başka portfolyo falan hazırlamadım.
Peki G P uzmanlığı hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
G P uzmanlığı üç yıl sürüyor. Birinci yıl genelde hastane rotasyonlarıyla oluyor. Şimdi bu trust'tan trust'a farklılık gösteren bir eğitim şekli. Bazı hastanelerde, bazı bölgelerde on iki ay hastane rotasyonu, yirmi dört ayda G P ve I T P dediğimiz bir community hospital'da geçen bir rotasyon olarak yapılabiliyor. Ya da bazı bölgelerde, bazı trust'larda on sekiz ay hastanede olunuyor.
Trust ne ya?
Yani trust o bölgelerdeki hastane topluluklarına, hastanelere trust deniyor. Bazı bölgelerde de on sekiz ay hastanede çalışılıyor. Kalan aylarda da on sekiz ayda yani G P'de çalışılıyor.
Hı.
Benim olduğum bölgede on iki ay hastane rotasyonu, yirmi dört ayda G P rotasyonu şeklinde. İlk bir yıl yani hastanede çalıştım. altı ay e, geriatride, altı ayda kadın doğumda çalıştım. Şimdi artık G P rotasyonuma başladım. Bir de I T P yapıyorum. Bir community hastanesinde psikiyatride çalışıyorum yarı zamanlı. Hani haftanın iki günü orada, iki günü orada oluyor. Bu şekilde.
Farklı hastaneler mi bunlar?
Tabii.
Farklı
Hastane değil zaten burası. Bir de yani G P sağlık ocağı gibi.
Ha, community.
Diğeri de böyle yani community hospital diye geçiyor. Fakat çok küçük böyle bir bina yani o şekilde.
İlk bir yılla G P'liğe geçtiğin arasındaki farkları nasıl böyle senin için çalışma ortamındaki farklar? İlk bir yıl sabit bir hastanede pratisyen hekim olarak çalıştım.
Hı hı.
Şimdi uzmanlık eğitimindesin ve iki farklı yerde çalışıyorsun. Biri community hospital, diğeri sağlık ocağı gibi bir yerde de.
Hı hı.
Farklardan bahsedebilir misin biraz?
Ya şimdi şöyle, fark olarak çalıştığım alanlar çok farklı. Çünkü Türkiye'de de ben İngiltere'de birinci yılda da hep yoğun bakımda çalışıyordum. Yani İngiltere'de ilk bir yıl pratisyen hekim olarak yoğun bakımda çalıştım.
Hmm.
Yani yoğun bakım işiyle servis işi, yani çalıştığım geriatride ve kadın doğumdaki, hele ki kadın doğum bir de cerrahi bir branş, geriatri dahili bir branş, yoğun bakım yani bir anestezinin branşı gibi. Yani hepsi çok çok farklı branşlar o açıdan. Öyle farklar var. Yani iş tanımında çok ciddi farklar var. Yani nasıl çalıştıklarına dair farklar var. Saat, saatler farklı, nöbet usulleri farklı. Yani açıkçası her şey farklı.
Benzerlik yok diyorsun yani.
Yok, hiç benzerlik yok.
Daha.
Şu açıdan tabii değerlendirebilirim. Belki daha hani daha mantıklı olur. Bir pratisyen hekim olmak, bir de hani bir asistan hekim olmak nasıl diye. Asistanken daha fazla portfolyo işi oluyor. Yani bir yandan çalışırken bir yandan da portfolyo doldurmanız gerekiyor. İşte Case reflection diye bir şeyler var. Özellikle G P'lik eğitimi için çok fazla case reflection yapmak gerekiyor. Ve bütün günlük hayatta gördüğünüz hastalardan, gördüğünüz case'lerden o gün içinde veya o hafta içinde veya yakın bir zaman içinde ona bir reflection yazmanızı bekliyorlar sizden. Yani case'den ben ne öğrendim, neyi değiştirebilirdim, kendimi nasıl geliştirebilirdim, neleri yaptım, hani bu hangi capability'leri gösteriyorum bunu yaparak gibi gibi reflection yapıyoruz. A R C P diye bir değerlendirme var. Bir kurum tarafından portfolyolar değerlendiriliyor. Yani tamamen objektif, sizi tanımayan kişiler tarafından bu portfolyonuz değerlendiriliyor. Yani birazcık bu açıkçası şey yani kutucukları tiklemek gibi bir şey. Tamam işte otuz altı, her yıl otuz altı tane case reflection yapman gerekiyor. Bunu yaptın mı? Birkaç tane case based discussion'lar oluyor şeylerle yapmanız gereken, uzmanlarla, işte hocalarınızla yapmanız gereken. Mesela pratisyenlikte böyle bir şey yok. Pratisyenlikte appraisal diye bir şey var. Senin sonunda tabii yine kendini geliştirmiş olman ve bir onay alman gerekiyor ama çok daha hani basit bir sistem şey uzmanlık eğitimine göre. Portfolyo farkı var yani. Portfolyo yapma ve yapmama farkı oluyor. Şu açıdan pozitif bir fark var yalnız. Uzmanlık eğitimindeyken çok fazla destek oluyor. Uzmanlık eğitimi için özel kendi supervisor'ınız oluyor. Yani iki tane oluyor. Hem clinical hem educational. Bunlar sürekli, yani elleri sürekli sizin üstünüzde oluyor. Sizin başka hani şey olarak daha uzmanlık eğitiminde daha üstte olan, işte ikinci ve üçüncü yılında olan insanlardan sürekli bir destek geliyor. Yani böyle bir şey peering sistemi var mesela, işte sizi başka daha önce aynı bölümde çalışmış insanlarla eşleyebiliyorlar sorularınız varsa sormanız için. Her hafta olmasa da yani iki üç haftada bir veya ayda bir değişiyor bazen eğitimler oluyor, tam gün oluyor. Mesela bizim, yani benim çalıştığım trust'ta orada yine güzel sorularınız cevaplanabiliyor. İşte eğitim veriyorlar size bazı konularla ilgili falan. Yani bu açıdan uzmanlık eğitimi tabii daha şey, daha desteği yüksek olan bir yer. Pratisyenken biraz daha şey gözüyle bakıyorlar çünkü size. Siz hani sürekli o sirkülasyonu sağlayan oradaki çalışan insanlardan birisiniz. O yüzden çok bir şeyiniz olmuyor açıkçası. Yani çok bir değer olmuyor. <laughs>
Farklardan bahsettin ama bir de işin olanaklar kısmını merak ediyorum ben.
Hı hı.
Şimdi G P'lik zaten bambaşka bir şey dedim pratisyen hekimlikten. Çalışma ortamın, çalışma saatlerin, hastanenin sağladığı imkanlar varsa onlar, işte konaklama vesaire gibi de onları da kastediyorum. Onlardan da bahsedebilir misin?
Yani imkan olarak şöyle, her, genelde her hastanenin kendi lojmanı oluyor. Bu lojmanlar tabii yine bedava değil, yani para ödüyorsun. Daha düşük oluyor vereceğim bir kiraya göre tabii. Hani ilk aylarda atıyorum mesela Türkiye'den taşındıysanız falan hani yer bulma açısından daha kolay olabilir fakat genelde lojmanların yani biraz harap vaziyette oluyorlar yani. Çok iyi olmuyorlar.
Hmm, bir fotoğraf atmıştı.
Ya evet. <laughs> Böyle akıl hastanesi.
Neye benzetmiştik biz orayı ya?
<laughs> bin dokuz yüz elli yıllardan böyle ellili yıllardan bir akıl hastanesi.
Gerçekten. Bir de eski tip yani.
Evet.
Dizaynı falan da öyle hakikaten.
Tabii tabii yani almışlar muhtemelen bin dokuz yüz ellide o eşyaları ve o şekilde kalmış yani.
Hepsi mi böyle? Sana böyle arada münferit bir iki tane böyle mi çıkıyor?
Yok şöyle mesela Londra'daki hastanenin e, lojmanı güzeldi aslında. Yani hele ki Londra'da vereceğin kirayı düşününce fiyat performans olarak bayağı iyiydi. Şu an çalıştığım bölgedeki lojman bu şekilde çıktı mesela. Konaklama açısından böyle. Çalışma saatleri olarak Bu yine uzmanlıktan uzmanlığa fark ediyor. Ben ilk yılımda hastanedeyken, yani geriatride ve e, kadın doğumda çalışırken normal yine nöbetlerim var. İşte gece nöbeti, uzun günlerimiz oluyor bazen, işte sabah sekiz akşam sekiz veya sabah dokuz akşam dokuz arası değişen. Normal yine nöbetli çalışıyordum. Şimdi artık G P'de ve bu I T P dediğimiz yani community hastanesinde çalışırken de normal hafta içi mesai değişiyor. Bazen sekiz buçuk altı oluyor, bazen dokuz beş oluyor. O şekilde nöbetsiz çalışıyorum.
Peki yani U K çapında mı G P'lik için sadece sınav var diye geçiyor? Yoksa bulunduğun bölgeye ya da tercih yapacağın yere göre mi bu böyle değişiyor?
Yok, direkt United Kingdom'da sistem bu şekilde. Yani G P ve psikiyatri için sadece sınav yeterli. Bunlar sadece iki branş sınavla kabul eden. Diğer branşlar genelde sınav artı interview veya portfolyo artı interview veya portfolyo gibi değişik değişik kombinasyonlarda alıyorlar yani.
Hmm. Denklik için ilk işte İngiltere'ye taşınmadan önce denklik alabilmek için iki sınava girmiştin ya, PLAB bir, PLAB iki.
Üç tane girmiştim.
Ha, şeyi saymadım, dil sınavını saymadım.
Hayır, diğer sınavlar.
Uzmanlık için tek bir sınava mı girdin? G P'lik için, G P uzmanlığı.
Evet.
Hmm, anladım. Peki sınavın kendi karakteristiği nasıl? Yani çoktan seçme şu kadar işte çan eğrisi var falan filan gibi durumları nasıl?
Çoktan seçmeli bir sınav. Şöyle, yani sıralama önemli bu sınavda da yine her sınavda olduğu gibi. Sonuçta belli bir kontenjan açılıyor her uzmanlık için. O kontenjan o sene çok az açılmışsa tabii ki de puanlar yükseliyor. Çok fazla açılmışsa puanlar düşüyor. Ama yani son yıllarda puanlar inanılmaz artıyor. Yani e, internete şeyde Google'a ararlarsa herkes görebilir. Competition ratio diye bir şey var. Her uzmanlık için competition ratio açıklıyorlar. Mesela G P'nin bundan işte on sene önceye falan bakılırsa sıfır nokta dokuz şey olarak geçiyordu. Yani bu da demek oluyor ki atıyorum yani on kişi başvurdu. Hani on kişinin hepsi giriyor. Hatta kontenjan boş bile kalıyor. Şu an mesela G P'nin competition ratio'su yanlış hatırlamıyorsam yani dört falan. Yani mesela atıyorum dört kişi başvuruyor, sadece bir kişi girebiliyor gibi inanılmaz bir yığılma ve inanılmaz bir artış var. Yani her sene puanlar artıyor. Şu, şu anda böyle bir kriz var yani muhtemelen yıllar içinde çözülecektir başka politikalarla ama
E, PLAB ikideki gibi role play falan yok bu seferkinde yani.
yok, bu direkt sonuç çoktan seçmeli sadece.
Peki senin aile hekimliği seçme sebebin ne? Neden G P'lik uzmanlığı alıyorsun?
Hı hı. Ya şöyle, hani ben kendim nasıl bir iş sevdiğimle alakalı olarak ben daha çok hastayla birebir iletişimin olduğu işleri daha çok seviyorum. Yani mesela atıyorum yoğun bakım gibi çok hastayla birebir iletişim gibi veya çok aynen iletişimin olmadığı bölümler açısından ben çok tatmin hissetmiyorum kendimi oralarda çalışırken.
Ya cerrahi gibi iş tatmini.
Aynen. Ben hastayla birebir konsültasyonların gerçekleştiği, yani belli bir zaman içinde bir sorunun hani olduğu, o sorunun çözüldüğü, tedavinin uygulandığı branşlara daha çok kendime şey uygun buluyorum ve daha çok tatmin hissediyorum açıkçası. O açıdan hani G P'lik bana uygun geldi. Tabii ki de çok daha hani farklı sebepleri de var. Çalışma saatlerinin çok daha esnek olması diğer branşlara göre. Uzmanlık eğitiminin daha az sene olması, yani sadece üç yıl. Baktığımız zaman mesela bir anestezi eğitimi sekiz yıl veya yedi yıl galiba. I M T dediğimiz yani Internal Medicine Training de yine aynı şekilde çok uzun yıllar alıyor. Yani o yüzden tabii bu sebepler de var.
Anladığım kadarıyla minimum şey sınav. Yani mesela sen G P'lik için sınava girdin ve sınavı geçebildiğin için G P'liğe hak kazandın. Yani uzmanlık eğitimine hak kazandın.
Hı hı.
Diğer branşlar için de sabit bir sınav var. Üzerine işte branşa göre interview varsa var, yoksa yok gibi mi?
Yok, sınavsız alan branşlar da var.
Öyle mi?
Tabii sadece mesela portfolyo.
Uzmanlık eğitimine sınavsız alıyor.
Evet. Evet.
Ne, yani mantığı oturmadı bende ya.
Mesela I M T mesela dahiliye portfolyo değil de puan sistemi, puanlama sistemi var. Yaptım mesela daha önce bir audit yaptım mı? Mesela diyorum bir şey yayınladım mı? Bunların hepsini kendi kendine aynen veya bir teaching yaptın mı?
Makale yayınladığımız.
İşte bu teaching'in bile kendi içinde puanlaması var. Ben bu teaching'i international olarak yaptım. Mesela diyorum üç puan. Ben bunu şey local bir yerde yaptım. iki puan. İşte şuna yaptım bir puan falan gibi. Ee,
Özgeçmişindekilere puan veriyor aslında.
tabii aynen. Mesela evet.
Aslında bu da sınav ya baktığında. Yani bizim interview'dan an-, Türkiye'de anladığımız yeterince kalifiye olmayıp bir de seni teste tabi tutan insanlardan oluşan topluluklar aslında. Ya ben çok beyaz yaka gibi düşünüyorum tabii, o ayrı da.
Evet. Ama
Sen çünkü hani şu üç puan, bu üç puan, makale yayınladı mı beş puan falan gibi diyorsun ya.
hı,
Çok bende sınav puanlama sistemi gibi canlandı gözümde.
bu çok daha objektif bir sistem.
E tabii tabii onu kastediyorum işte yani.
Yani bunun için insanlar puan toplamaya başlıyor. Zaten hatta dahiliye branşı isteyenler genelde eğer ki bir de şeyde United Kingdom'da eğitim görüyorlarsa okul döneminden toplamaya başlıyorlar genelde veya buna göre belirliyor.
Hmm.
E, orada Foundation Year one ve Foundation Year two yılları oluyor mezun olduktan sonra. O yıllarda puanları toplamaya çalışıyorlar.
Hmm.
Böyle. Bunun üzerine bir de interview oluyor. Eğer senin puanın yeterliyse interview oluyorlar. Interview'da da bildiğim kadarıyla işte bir kendini anlattırıyor bir beş on dakika kadar. Sonra iki tane galiba klinik soru soruyorlar. Buna göre bir de puanlama ve sıralama oluyor. Ona göre herkes yerleşiyor yani. Çok şey objektif bir sistem. Yani hani atıyorum torpil vesaire gibi yapılabilecek bir sistemde boşluk yok açıkçası yani.
Güzel, kapsamlı bir, e, iş görüşmesi, mülakat yani.
Evet.
Konuyla ilgili başka soru bence kalmadı.
Yani bu değişir.
Ama daha detaylı anlatırsın da.
Çok şimdi onu diyecektim. Yani mesela ne? Hani bazısı mesela G P'li çok isteyen varsa G P olarak, ilk iş olarak G P mesela çok var artık da iş bulamıyor insanlar. Direkt M S R'ye giriyorlar ki en azından hani sınavda bir yere yerleşeyim diye kolay oluyor. Mesela böyle çok büyük bir kitle var. Bunu genelde artıları eksileri falan konuşuluyor.
Ama G P'lik için dört kişiden birini alıyorlarsa alıyorlar diyorsun.
Ee,
Zaten girmesi zor bir alan. Nasıl gireyim de devamına bakarız diye düşünülebilir ki?
ama hayır şöyle yani bir sınava girip aldığım puanla yerleşmek şeyden daha kolay. Yani binlerce başvuru yapıp seni interview'e çağırmalarını beklemekten daha kolay. Çünkü senin mesela İngiltere'de deneyimin olmayınca tabii seni interview'e çağırma olasılıkları çok daha düşük oluyor yani. Sınava çalışırsın ki bizim çok alışkın olduğumuz bir şey. Teorik bir sınava çalışmak bizim için hani çok daha kolay bir yol açıkçası yani şeydense.
Bizim sistemden dolayı diyorsun.
Bizim sistemden dolayı aynen çünkü hani TUS'a hazırlanma yıllar içinde tıp sınavlarına hazırlanma, atıyorum Ö S S'ye girme falan derken aynen öyle.
Bütün sistem onun üzerine kurulu zaten.
Yani çoktan seçmeli bir sınava hazırlanmak çok daha basit. Yani bana da mesela açıkçası çok daha basit geliyor çoktan seçmeli bir sınava girmek görüşmedense aynı.
<laughs> Görüşmedense. Üçüncü senene başladın. Hatta Hayır.
İkinci senemizdeyim. Ha, İngiltere'de.
Totalde İngiltere'deki üçüncü senenin hatta iki yıl bir ay işte.
Evet. <laughs>
İki yıl bir aydasın değil mi? Öyle sanırsın.
Ağustos, baba işte yok.
Bir buçuk ay.
Evet. Aynen öyle.
İki yıl bir buçuk ay.
<laughs>
Nasıl yani, çok kısa özet isteyeceğim. Çünkü tam videomuzun konusuyla da birebir bağdaşmıyor ama bence izleyen insan merak eder.
Hı.
Ben olsam ederdim. İlk sene pratisyen hekimken şimdi G P'likte uzman eğitiminde ikinci senendesin. Tabii bir rahatlama, bir alışma, orayı evin olarak benimseme halleri tabii ki mevcut. Ama onun haricinde hastane ortamı, yaptığın işle alakalı, İngiltere'de doktor olmakla alakalı nasıl bir yorumda bulunursun?
Hı hı. Şöyle tabii dediğim gibi oldu açıkçası. Yani birinci yıl çok daha hayatta kalmakla alakalı bir durum oluyor. Yani aynen öyle.
Survival.
Oradaki ortama ayak uydurma, orayı işte oraya alışma, arkadaş edinmeye çalışma, yaptığım işi anlama ve öğrenmeye çalışmakla geçen bir hayatta kalma mücadelesi <laughs> yani birinci yıl. Sonra ya bir de dediğim gibi yaptığım işi çok daha fazla sevmem şu anda ve geçen yıldan çalıştığım yerden de çok memnundum. Yani orada olma, orada artık hani oraya yerleşme, kendine ait bir yaşam alanımın olması, işte sevdiğim, hoşlandığım insanlarla bir arada olma, arkadaş edinme vesaire açısından çok daha iyi bir yıl oldu geçen yıl ve bu yılda öyle olmaya devam ediyor. Çalıştığım ya ortamı seviyorum. Yani ya, daha önemlisi hani yaptığım işi seviyorum şu andaki, bence bu <laughs> bayağı önemli bir şey yani.
İlk yıldaki G P'liğindeki orada sabit hastanedeydin değil mi?
Evet. O da, o da güzeldi. Evet, orada aynı hastanedeydim. Yani o bir şeyler öğrenmek açısından da çok iyiydi. Çünkü kadın doğum çok farklı bir branş. Yani cerrahi bir branş ve benim çok hakim olduğum bir branş değildi. O açıdan e, çok iyi oldu yani bir şeyler öğrenmem açısından. Geriatride genel olarak dahili bir bakış edinebilme açısından. Çünkü dahiliyede çalışırken bazen A M U diye bir yerde nöbetlerim oluyor. A M U'da biraz acil gibi dön şey düşünebiliriz. Yani çok farklı perspektiflerden bakabilme şansım oldu sağlık sistemine yani İngiltere'deki. O açıdan da iyi oldu. Şu anda yaşadığım bölgeyi de çok daha fazla sevdim açıkçası Londra'dan. Yani öyle güzel şimdilik.
Güzel.
Yok.
İyi. <laughs> Tamam. <laughs> Uzmanlık sınavına girecek izleyicilerimiz için söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani tercih dönemleri birazcık şey ama bu tabii çok uzun bir konu. Yani hani tercihle ilgili birkaç trik var açıkçası. Şey yapmak, tercih listesi yapmakla alakalı.
Bu yorum, ay bu yorum, <laughs> bu video yüz bin like alırsa <laughs> Semra trikleri açıklayacak bir sonraki videoda.
Sen bir milyon aboneye ulaştığın gün
Benim view'larım on view'dan yüz bin view'a çıkıp bir milyon <laughs> subscriber'a ulaştığımda trikleri part üç gelecek arkadaşlar.
yirmi bin da part üç.
Bu kadarı bile fazla. İyice, itici. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Konuğum olduğunuz için teşekkür ederim karşı.
Ben teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. <laughs> Hadi bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Diğer videolarda görüşürüz.
Ne diyecektim?